Herkese merhaba. Doktor Tijen'le Sağlıklı Anne ve Bebek'te bugünkü konuğum diş hekimi arkadaşım, fakülteden arkadaşım, çok sevgili diş doktoru Rozi Hara. Hoş geldin Rozi.
Hoş buldum.
Rozi, bugün seninle anneler tarafından çok merak edilen konulardan birini konuşacağız. Diş muayenesini çocuklar ne zaman olmalı? İlk diş hekimine çocuğumuzu ne zaman getirmeliyiz?
Dünya Sağlık Örgütü çocuklarımızı 6 ile 1 yaş, 6 ay ile 1 yaş.
Çok erken değil mi?
Çok erken ama ilk diş çıktığı zaman ya da 6 aylıkla 1 yaş arasında mutlaka diş doktoru muayenesine götürmemizi söylüyor. Aslında buradaki amaç tabii ki de çocuğa herhangi bir işlem yapılmıyor. Zaten bir tane dişi ya var ya yok.
Tabii.
Ama burada aslında ebeveynlere nasıl çocuklarımızın diş temizliği yapılacağı, erken yaşta diş çürükleri olmaması için nasıl besleneceği, nasıl bir diş fırçası kullanılacağı, nasıl bir diş macunu kullanılacağı gibi önerilerini.
Yani çok erken de değil aslında, değil mi? Çünkü 6. aydan itibaren hafif hafif artık tamamlayıcı beslenmeye geçiyorlar.
Aynen.
Ailenin hazırladığı yemekler sunulmaya başlanıyor.
Aynen.
Bir de belki hani bebeklikten getirdiği ağız yapısındaki şeyleri görmek, müdahale etmek için.
Evet, yani biz bu bebeklik çağında çok özellikle bizim dikkat etmemiz gereken erken yaş, erken aylıkken oluşan çürükler oluyor. Mesela biberon çürükleri gibi çürükler oluyor.
Hı hı.
İşte bunlar maalesef gece yatarken sütün içine koyulan bal, pekmez, bir takım bisküvi tarzı yiyecekler çocuk iyi uyku uyusun diye bunlardan dolayı olabiliyor.
Şeker. Değil mi?
Veya çocuklara mesela restoranda yanımıza götürürken oyalansın diye eline verilen küçük ekmek parçacıkları, bisküvi parçacıkları. Hani mesela onlar yerine diyoruz ki biz salatalık, havuç, elma tarzı dişleri temizleyici gıdalar verelim.
Evet, ağız sağlığına faydası olan, zararı olmayıp faydası olan.
Ağız sağlığını fayda. Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki bebeği muayeneye getirmeden önce, yani 6-1 ay, Dünya Sağlık Örgütü bunu öneriyor dedin.
Evet.
6-1 ay arasında muayeneye gelmeden önce ailelerin yapacağı bir hazırlık var mı? Veya diyelim ki 6-1 ayda gelmedi, biraz daha geç geldi, biraz daha, aynen, biraz daha anlayan bebek, biraz daha etrafının farkında.
2,5-3.
Diş hekimliği muayene, yani diş muayenesi herkes için stres kaynağı olabilen bir şey.
Aynen.
O yüzden nasıl hazırlayalım çocuğu?
Şimdi bu çok hassas bir nokta. Biz öncelikle burada ebeveynlere çok büyük görev düşüyor. Eski yaşamış oldukları tecrübeleri, travmaları kesinlikle çocuklara anlatmayacaklar.
Evet.
Çünkü biz burada çok farklı onlara davranıyoruz. Onlar mesela gelmeden evvel dedikleri zaman hiç acımayacak, korkma. Hemen acıma duygusunu çocuğa ekmiş oluyoruz beynine.
Evet.
O tohumu ekmiş oluyoruz.
Doğru.
Böyle bir şeye gerek yok. Veya çocuğa bak İşte yaptırmazsan daha sonra iğne yaparlar gibi korkutmalar da olmaması lazım.
Doğru.
Yani bir çocuk iğneden korkmaması gerekiyor.
Evet.
Artı burada işlem yaptırıyor çocuk diyelim. Yaptırdıktan sonra sana bunu alacağım, onu alacağım, ödüllendir. Hani bu bir görev değil, bu bir ödüllendirilecek bir şey değil, bu bir sağlık, bunun yapılması gerekiyor gibi.
Da, evet.
Hani daha çok bize bıraksalar aslında ve kendi eski yaşamış oldukları travmaları çocuklara aktarmasalar çok iyi olur ama ben mutlaka şey söylüyorum bir de gelmeden evvel çocuk kitapları okuyun.
Onu soracaktım ben de.
Evet, çok güzel.
Var mıdır böyle oturup? Ha, süper.
Çok çok güzel. Mesela hani diş fırçalamaktan, ağız bakımından, ilk diş muayenesi. Çünkü çocuk bu kitapları okuyarak mayalanmış oluyor.
Doğru.
Okuyor burada hangi aletleri göreceğini, nasıl bir koltuk olduğunu, nasıl dışarıda nasıl bekleyeceğinden.
Bir tanışıklık olmuş oluyor, değil mi?
Evet, evet, aynen mayalanmış oluyor çocuk. Artı mesela süt dişleri düşen çocuklarda bazen de bir korku oluyor. Dişlerim mi dökülüyor? Bir daha dişim olmayacak mı? Onlar için de çok güzel kitaplar var.
Doğru.
Hep böyle o okuyup gelmeleri çocuklar için çok daha faydalı oluyor.
Gerçekten harika. O zaman ilk muayeneden neler beklediğimizde daha çok bir tanışma mı diyelim?
Evet. Bir tanışma, aletlerimizi tanıtıyoruz. Yani çocuk bazen kapıdan ağlayarak giriyor zaten. Direkt ben zaten muayene odasına bile almıyorum. Salonda sohbet, muhabbet, beraber kitap okuma, ondan sonra gösterebileceğim bir şeyler varsa hani içeri götürebileceğim maket üzerinde diş fırçalamanı, sen nasıl dişlerini fırçalıyorsun?
Süper.
Bak biz nasıl dişlerimizi fırçalamamız gerekiyor gibi muhabbet ediyoruz. Çocuk ağlamaklıysa zaten o gün aletleri bile
Okay.
tanıştırmıyorum açıkçası ve gidiyorlar ve anne babaya diyorum ki hani 2-3 hafta sonra tekrar gelin. Gide gele gide gele çocuğa şans vermek gerekiyor. Ondan sonra zaten koltuğa oturuyor.
Tabii.
İşte birkaç alete aletlere isimler takıyoruz. Aletlere onların dokunmasına izin veriyorum.
Öyle mi?
Evet, oyun oynuyorlar.
Ne güzel, harika. Ben bile dokunmak istemiyorum şu an.
<laughs> Oyun oynuyorlar. Yavaş yavaş onları adapte ediyorum.
Harika. Çok teşekkür ediyorum Rozi. Bence çok faydalı bilgiler.
Rica ederim.
Çocuğun bedeni gibi diş sağlığı beden sağlığından bağımsız olamayacağı için diş hekimliğiyle tanışıklık konusu bence çok çok önemli ve ilk muayeneyi çok güzel anlattın.
Aynen. Çok önemli.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Görüşmek üzere tekrar.
Teşekkürler.